Napoleon Hill kitabının başında her türlü başarının ve zenginliğin kaynağının arzu olduğunu vurgular. Buradaki arzu basit bir istekten çok daha güçlüdür. İnsanın içini yakan, peşinden sürükleyen bir tutkudur. Zenginliğe ulaşmak için ilk adım, hayal edilen hedefi yalnızca istemek değil, onu elde etmeyi zorunluluk haline getirmektir. Hill'e göre, zengin olmayı hayal edenle gerçekten zengin olmaya karar veren arasında derin bir fark vardır. Hill, bu düşünceyi desteklemek için Thomas Edison'un yanında çalışmayı kafasına koyan Edwin C. Barnes'ın öyküsünü anlatır. Barnes'ın ne parası ne de bağlantısı vardı. Fakat onun kalbinde Edison'un iş ortağı olma arzusu yanıyordu. Bu arzu o kadar güçlüydü ki trenle Edison'un ofisine gitti. Kapıyı çaldı ve kendini tanıttı. İlk başta küçük bir iş verilse de Barnes yılmadı. Aylar, hatta yıllar süren çabanın sonunda Edison'un güvenini kazandı ve hayal ettiği iş ortaklığına ulaştı. Hill, bu hikayeyi şu dersle özetler. Gerçek arzu, engellerin ötesine geçer. Birçok insan zengin olmayı ister ama çoğu kişi ilk engelde pes eder. Hill, geri çekilme seçeneğini kapatma fikrini öne sürer. Yani bir hedef belirlendiğinde başarısızlık ihtimali düşünülmemeli, geri dönüş yolları tamamen kapatılmalıdır. Bu kararlılık, zihni başarıya odaklar ve kişiyi doğal olarak çözümler bulmaya iter. Barnes örneğinde olduğu gibi, şüpheye yer bırakmayan tutku, zamanı geldiğinde fırsatı kişinin önüne çıkarır. Hill'e göre arzu, soyut bir duygu olmaktan çıkıp somut bir plana dönüştürülmelidir. Bunun için altı adım önerir. bir. Zengin olmak istediğiniz miktarı kesin olarak belirleyin. İkinci. Bu parayı neden istediğinizi netleştirin. Üçüncü, parayı elde etmek için ne yapmaya hazır olduğunuzu belirleyin. Dördüncü, hedefinize ulaşmak istediğiniz tarihi kesinleştirin. Beşinci. Tüm bu kararları yazıya dökün. Altıncı, yazdığınız bu ifadeyi günde iki kez yüksek sesle okuyun. Sabah uyanınca ve gece uyumadan önce. Bu adımlar arzuyu bilinçaltına işler ve kişiyi farkında olmadan harekete geçirir. Hill, tarihten birçok örnek vererek insanların imkansız görünen şartlarda bile arzularıyla başarıya ulaştığını anlatır. Büyük mucitler, girişimciler ve liderler başlangıçta imkansızlıklarla boğuşmuş ama arzularını somut eyleme dönüştürerek tarihe geçmişlerdir.
Hill, okuyucuya şu mesajı verir. Fakirlik, düşüncenin ürünü olduğu gibi, zenginlik de aynı şekilde düşüncelerin eseridir. Bu yüzden ilk adım, zihinde başarının net bir resmini yaratmak ve bu resmi her gün yeniden canlandırmaktır. Napoleon Hill'e göre başarıya giden yol yalnızca arzuyla sınırlı değildir. Arzu, ateşi yakar. Fakat inanç, bu ateşi sürekli canlı tutan oksijendir. İnanç, görünmeyeni görme ve olmayanı varmış gibi hayal etme gücüdür. İnsan, kalbinde ve zihninde inanç beslediği sürece, bilinçaltı bu inancı gerçekliğe dönüştürmek için çalışmaya başlar. Hill'in ifadesiyle, inanç, arzunun zihinsel eşdeğerine ulaşmasını sağlayan bir katalizördür. Bilinçaltı, insan zihninin en güçlü yönlerinden biridir. Buraya yerleşen düşünceler, duygularla birleştiğinde eyleme dönüşür. İnanç, bilinçaltını programlayan en önemli unsurdur. Eğer kişi sürekli başarısız olacağım diye düşünürse, bilinçaltı da bu düşünceyi gerçek kılmak için çalışır. Fakat kişi arzularını güçlü bir inançla desteklerse, bilinçaltı tüm kaynaklarını bu arzuyu hayata geçirmek için seferber eder. Hill, inancı bilinçaltına aktarmanın en etkili yönteminin otosügesyon, öztelkin olduğunu söyler. İnsan zihni tekrarlarla şekillenir. Her gün yüksek sesle hedefleri okumak, bilinçaltına ben başaracağım mesajını işler. Bu yöntem arzunun güçlenmesini, şüphelerin zayıflamasını sağlar. Hill, özellikle yazılı hedeflerin günde iki kez tekrar edilmesini önerir. Bu pratik, bilinçaltının istenilen sonucu kabullenmesini ve kişi farkında olmadan doğru fırsatlara yönelmesini mümkün kılar. İnanç, sadece hedefi hayal etmek değildir. Aynı zamanda bu hedefe ulaşmak için gereken azmi doğurur. Zorluklar karşısında pes etmemeyi sağlayan şey inançtır. Hill, tarihten örnekler vererek başarının sırrının asla vazgeçmemekte olduğunu hatırlatır. Edison'un binlerce kez başarısız deney yapması ya da Abraham Lincoln'un defalarca seçim kaybedip sonunda başkan olması, inancın azimle birleştiğinde nasıl sonuçlar doğurduğunu gösterir. Hill, inançsızlığın ise en büyük düşman olduğunu vurgular. Şüphe ve korku, bilinçaltını zehirler ve arzuları yok eder. İnsanların büyük çoğunluğu yeteneklerinin altında yaşar çünkü kendilerine inanmazlar.
Hill'in öğüdü nettir. Eğer bir şey yapabileceğinize inanıyorsanız, haklısınız. Yapamayacağınıza inanıyorsanız yine haklısınız. İnanç, insanın hayatını şekillendiren temel unsurdur. Napoleon Hill, bu bölümde otosügesyon kavramını ayrıntılı şekilde ele alır. Ona göre insan zihni sürekli kendi kendine konuşur. Bu içsel konuşma, bilinçaltını besleyen en güçlü araçtır. Eğer kişi her gün kendi kendine ben başarısızım diyorsa, bilinçaltı bunu gerçek kabul eder. Eğer ben zengin olacağım diyorsa, bilinçaltı bunun yollarını aramaya başlar. Hill'in önerisi, bu içsel konuşmayı bilinçli şekilde yönetmektir. Hill, hedeflerin yalnızca düşüncede kalmaması gerektiğini söyler. Onları yazıya dökmek, sonra da yüksek sesle okumak, bilinçaltına derin bir iz bırakır. Özellikle sabah uyanıldığında ve gece yatmadan önce bu tekrarların yapılması tavsiye edilir. Çünkü bu anlarda bilinçaltı en açık haldedir. Tekrar edilen sözler, bilinçaltına adeta bir tohum gibi ekilir ve zamanla güçlü bir inanca dönüşür. Tekrarların etkisini artıran unsur hayal gücüdür. Hill, bir hedef dile getirilirken, o hedefin zihinde canlı bir resminin canlandırılmasını önerir. Örneğin, zengin olmak isteyen bir kişi sadece zengin olacağım dememeli. Aynı zamanda kendini istediği evde, arabada ya da iş hayatında hayal etmelidir. Bu görsellik, telkinin duygusal yoğunluğunu artırır ve bilinçaltının kabul etmesini kolaylaştırır. Hill, otosügesyonun önündeki en büyük engelin şüphe olduğunu belirtir. Eğer kişi telkinleri söylerken içten içe inanmazsa, bilinçaltı bunu reddeder. Bu yüzden telkinler güçlü bir inançla yapılmalıdır. Başlangıçta kişi kendini kandırıyormuş gibi hissedebilir. Fakat sürekli tekrar sonunda şüphe azalır, yerini inanç alır. Tıpkı kasların çalıştıkça güçlenmesi gibi inanç da tekrarlarla gelişir. Hill'e göre otosügesyon bir alışkanlığa dönüştüğünde artık bilinçli bir çabaya gerek kalmaz. Zihin otomatik olarak olumlu telkinlerle beslenmeye başlar. Bu noktada kişi farkında olmadan fırsatları görür, doğru insanlarla karşılaşır ve hayallerini gerçekleştirecek yollar açılır. Hill, bu süreci bilinçli telkinden bilinçaltı gerçekliğe giden yol olarak tanımlar. Napoleon Hill, bilginin değerini vurgularken çok önemli bir ayrım yapar. Bilgi tek başına güç değildir. Bilgi, eyleme dönüştürüldüğünde güçtür.
Dünyada milyonlarca insan geniş bilgiye sahiptir. Ancak bu bilgiyi uygulamaya koymadıkları için hayatlarında büyük değişimler yaratamazlar. Hill, başarının sırrını bilgiyi hedeflere yönlendirilmiş bir şekilde kullanmakta görür. Başarıya giden yolda herkesin her konuda uzman olması gerekmez. Asıl önemli olan, kişinin kendi hedefine ulaşmak için gerekli olan uzman bilgiyi edinmesidir. Hill, bir girişimcinin örneğin mühendislik, hukuk ya da finans konusunda uzman olmasa bile bu alanlarda uzman kişileri yanında bulundurması gerektiğini belirtir. Uzman bilgi, ya kişisel öğrenmeyle ya da doğru insanlarla işbirliği yaparak elde edilir. Hill, kitabında Andrew Carnegie örneğini verir. Carnegie, çelik endüstrisinde dünyanın en zengin insanlarından biri olmasına rağmen tüm teknik bilgilere sahip değildi. Onun en büyük başarısı uzmanları bir araya getirerek bir bilgi ağı oluşturmasıydı. Hill bu stratejiyi şu şekilde özetler. Zeki insan, bilmediğini bilen ve onu bilenleri yanına alan kişidir. Hill, okuyuculara kendi hayatlarına uygun uzmanlık geliştirmeyi öğütler. Bu, belli bir alanda derinleşmek olabilir ya da belirli becerilerde ustalaşmak olabilir. Ancak en kritik nokta, bu bilginin piyasada karşılığı olmasıdır. Yani sadece öğrenmek için değil, değer yaratmak ve talep görmek için bilgi edinmek gerekir. Aksi takdirde bilgi yalnızca zihinde atıl kalır. Hill ayrıca başarının yalnızca akademik bilgiyle sınırlı olmadığını belirtir. Asıl uzmanlık, deneyimle ve uygulamayla kazanılır. Birçok başarılı iş insanı, üniversite diplomasına sahip olmasa da deneyimlerinden öğrendikleriyle büyük zenginlikler elde etmiştir. Hill, yaşam okulunun değerini öne çıkarır ve okuyuculara sürekli öğrenmeyi, deneyimden ders çıkarmayı ve bilgiyi pratiğe dökmeyi önerir. Napoleon Hill'e göre tüm büyük başarıların ve zenginliklerin kaynağı hayal gücüdür. İnsanın zihni, görünmeyeni görme ve henüz var olmayanı yaratma yeteneğine sahiptir. Hill bu özelliği zenginliklerin atölyesi olarak tanımlar. Çünkü hayal gücü arzuyu şekillendirir, inancı güçlendirir ve bilinçaltına işlenmiş düşünceleri somut planlara dönüştürür. Hill, hayal gücünü iki kategoriye ayırır. Sentezleyici hayal gücü. Zaten var olan fikirleri alır, onları bir araya getirir ve yeni kombinasyonlar üretir. Birçok iş fikri ve yenilik bu tür hayal gücüyle ortaya çıkar.
Yaratıcı hayal gücü, insan zihnini sınırsız evrensel zekaya bağlayan yepyeni fikirlerin kaynağıdır. İlham dediğimiz şey aslında bu hayal gücünden doğar. Hill, büyük mucitlerin ve sanatçıların bu yaratıcı hayal gücünden beslendiğini söyler. Başarı yolunda ilerlemek isteyen kişi, hayal gücünü planlama sürecinde aktif şekilde kullanmalıdır. Hill, yeni iş fikirleri geliştirmek, fırsatları görmek ve sorunlara çözüm üretmek için hayal gücünün eğitilmesi gerektiğini savunur. Hayal gücü çalıştırılmadığında körelir, fakat sürekli kullanıldığında gelişir ve daha güçlü hale gelir. Hill, iş dünyasından örnekler verir. Henry Ford, otomobili kitlesel üretime geçirme fikrini hayal gücü sayesinde geliştirmiştir. Thomas Edison, ampulü yalnızca teknik bilgiyle değil, hayal gücünü bilimin hizmetine koyarak icat etmiştir. Bu örnekler, hayal gücünün soyut bir kavram değil, somut sonuçlar doğuran bir araç olduğunu gösterir. Hill, okuyuculara hayal gücünü geliştirmek için bazı pratikler önerir. Hedefleri görselleştirmek, yeni fikirleri yazıya dökmek, farklı alanlardan bilgi ve deneyimleri birleştirmek, İlham geldiğinde hemen not almak, zihni gereksiz korku ve şüphelerden temizlemek. Bu uygulamalar hayal gücünü bir kas gibi güçlendirir. Hill'in mesajı nettir. Hayal gücü, zenginliğin ön kapısıdır. Napoleon Hill'e göre arzu, ancak somut bir plana dönüştüğünde başarıya ulaşır. Arzu, hayal gücüyle birleşip plan haline gelmediği sürece yalnızca bir temenni olarak kalır. Hill, başarılı insanların ortak noktasının sistematik planlama olduğunu vurgular. Başarısızlıkların çoğu ise plansızlık ya da uygulanabilir olmayan planlara dayanır. Hill, etkili bir plan oluşturmak için şu adımları önerir. Hedefin net tanımı. Hedef ne kadar açık olursa plan o kadar güçlü olur. Adım adım strateji. Küçük ve ölçülebilir aşamalar belirlemek. Görev paylaşımı. Başarıya giden yol bazen bir ekip işidir. Görevler dağıtılmalıdır. Zaman çizelgesi. Belirli bir sürede sonuç almak için takvim şarttır. Esneklik. Plan, başarısızlık durumunda değiştirilebilir olmalıdır. Hill, organize planlamanın yalnızca bireysel çabayla sınırlı kalmaması gerektiğini söyler. Mastermind dediği ortak akıl grubu, kişinin kendi bilgisini ve hayal gücünü başkalarının tecrübeleriyle birleştirmesine imkan tanır.
Ortak akıl grupları, fikirleri test etmek, yeni çözümler üretmek ve moral desteği sağlamak açısından çok değerlidir. Hill, hiçbir planın ilk denemede mükemmel olmadığını hatırlatır. Başarısızlık, yeniden gözden geçirilmiş daha güçlü planların temelini atar. Başarılı liderlerin en büyük özelliği, başarısız olduklarında vazgeçmemeleri ve yeni bir planla tekrar denemeleridir. Edison'un binlerce kez ampul üzerinde çalışması buna örnektir. Planların uygulanmasında liderliğin önemi büyüktür. Lider, planı hayata geçirmek için cesaret, özgüven ve vizyon sahibi olmalıdır. Aynı zamanda işbirliği ruhunu korumalı ve ekibin motivasyonunu yüksek tutmalıdır. Hill, liderlikten yoksun planların başarılı olamayacağını özellikle vurgular. Napoleon Hill, insanların başarısızlıklarının en büyük nedenlerinden birinin kararsızlık olduğunu söyler. Pek çok kişi harekete geçmeden önce başkalarının onayını bekler ya da sürekli erteleme alışkanlığına kapılır. Bu ise fırsatların kaçmasına yol açar. Başarılı insanların özelliği ise hızlı ve kararlı davranmaları, yanlış yaptıklarında ise hatalarını çabuk düzeltmeleridir. Hill'e göre kararlar çoğunlukla düşünce netliği ve güçlü bir amaç sayesinde doğru şekilde alınır. Karar için mükemmel anı beklemek aslında hiç karar vermemek demektir. Başarıya ulaşan insanlar verilecek kararın yüzde yüz doğru olup olmayacağını düşünmek yerine harekete geçmeyi seçer. Çünkü deneyim, kararların uygulanması sırasında kazanılır. Birçok insan çevresindekilerin fikirlerine bağımlı kalır. Hill, özellikle parayla ve hedeflerle ilgili kararların kişinin kendi iradesiyle alınması gerektiğini vurgular. Başarılı liderler, toplumun genel yargılarına karşı çıkabilecek cesareti gösterebilir. Yenilikçi fikirler, çoğu zaman kalabalığın değil, bireyin kararlı adımlarından doğar. Karar verme sürecinde cesaret kilit unsurdur. Hill, korkunun ve başkalarının eleştirilerinin insanları yanlış kararlardan çok, kararsızlığa sürüklediğini söyler. Karar alındığında korkular geri planda kalır. Çünkü eylem süreci başlar. Cesur kararlar, büyük liderlerin ve girişimcilerin tarih boyunca iz bırakan en önemli özelliğidir. Bir karar alındığında en az kararın kendisi kadar önemli olan şey uygulamadır. Hill, alınan kararların bir planla desteklenmesini ve istikrarla uygulanmasını tavsiye eder. Karar, düşüncenin gücünden doğar, uygulama ise onu gerçeğe dönüştürür.
Kararı hayata geçiremeyen kişi sonunda kararsız kalmış sayılır. Napoleon Hill, başarının en büyük sırrının sebat olduğunu vurgular. Pek çok insan büyük fikirlerle yola çıkar, heyecanla plan yapar, fakat ilk zorlukta vazgeçer. Oysa başarılı insanlar engellere rağmen kararlılıkla devam edenlerdir. Sebat, kişinin içindeki inançla birleştiğinde her türlü zorluğu aşacak gücü verir. Başarı yolculuğunda zorlukların mutlaka karşıya çıkacağını belirten Hill, pes edenlerin asla hedefe ulaşamayacağını söyler. Çoğu, büyük zenginliğin ve başarının pes etmeyenlerin ödülü olduğunu anlatır. Çevreden gelen eleştiriler, başarısız denemeler ve hayal kırıklıkları aslında kişiyi güçlendiren adımlardır. Hill'e göre sebat tek başına yeterli değildir. Sebatın arkasında güçlü bir inanç olmalıdır. İnsan neden başladığını unutmazsa ve amacına kalpten inanırsa, sebat etmesi kolaylaşır. İnanç, sebatın yakıtıdır. İnançsızlık ise en küçük engelde geri adım attırır. Hill, tarihteki büyük liderleri örnek verir. Abraham Lincoln defalarca başarısızlığa uğradı ama sebat sayesinde A B D'nin en önemli başkanlarından biri oldu. Thomas Edison binlerce kez denedi ama sonunda ampulü buldu. Bu örnekler, sebatın başarıyı nasıl mümkün kıldığını gösterir. Sebat, sadece büyük hedefler için değil, günlük hayatta da bir disiplindir. Küçük adımları düzenli atmak, büyük hedefe doğru ilerlemeyi sağlar. Hill, her gün belirli alışkanlıklarla istikrar sağlamanın uzun vadede büyük başarıya kapı açtığını söyler. İstikrarlı olan kişi, fırsatlar geldiğinde hazırdır.